Sence Mercan bu işi yapabilir mi?
Bence sence mi? Ki? Bence sence Mercan mı? Kim ya? He? Commodore şere due lunghe straniere.
Gülizar, bak görüyor musun?
Bence sence mi ki?
Buna iş bile teklif etmedim. Bak adam ne hale geldi.
Ne?
Ya konuşuyor ama konuştukları bir anlam ifade etmiyor. Ya ben neler gördüm ya. Yazsam kitap olur.
Mercan, tutti bene. Besim, kim bu hırsız?
Rasim abi, nereden anladın hırsız olduğunu?
Benim sizle ne işim var ya? Ne işim var?
Abi sakin ol. Araba kullanmayı bilsem getirir miyim hiç? Şimdi onu boş ver de ne dedi Perihan Hanım tam olarak? Ben seni istemiyorum, Mercan'ı mı istiyorum dedi. Mercan daha mı yetenekli dedi, daha mı genç dedi. Niye Mercan abi, niye? Niye sen değilsin? Çirkinsin diye mi? Yaşlısın diye mi? Kim aynı kalıyor ki abi, kim?
Besim, bana teselli vermesen olur mu?
Teselli vermiyorum ki abi. Rasim abi yanaş şöyle.
Ne oluyor? Besim ne oluyor? Besim! Besim dur yapma! Besim ne yapıyorsun? Dur oğlum ateş etme! Besim mutluyum ben! Ya mutluyum! <laughs>
Abi direksiyonu bana ver, sen çık yukarıdan ateş et.
Tamam tamam. Ne oluyor lan? Dur! Dur! Dur Besim! Yapmayın, yapmayın!
Dur dur.
Ayak yapma! Yapmayın, ateş etmeyin! Dur!
Yavaş dur, yavaş. Yavaş yavaş. Dur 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 dur. Lan ne korkak adamsın Salim ya.
Besim manyak mısın kardeşim? Ölüyordum neredeyse.
Ölürsün tabii, bu ne gevşeklik. Kahvenin etrafında dört tur attık. Bir ara direksiyonu bırakıp öyle çatıştık sizle. Nasıl indiremezsiniz bizi?
Oğlum elimde çay var, üstüme mi dökülsün? Birden saldırdınız.
Karşı mahallenin çocukları da gelirken haber vermeyecekler. Gözünüzü açın biraz.
Haklısın Besim. Özür dileriz. Örnek bir davranış.
Sen yere attın kendini, tamam dedim oradan çakacak. Yok, yüzünü kapandın yere kıpırdamıyorsun. Bak şuradan dönüp tam araba gelirken önce tekere sonra benim kafama sıkacaksın. Bu kadar kolay ya, bu kadar.
Eyvallah abi. Manyak mısın lan sen? Manyak mısın? Delirdin mi? Ruh hastası! Beni mi öldüreceksin lan? Beni mi öldüreceksin? Hain! Hain!
Abi sakin. Tatbikat yaptım ya. Organizasyon gibi düşün. Kafan dağılsın istedim.
Kafam dağılıyordu az önce.
Ama bak unuttun derdini işte.
Ben bunu nasıl unutacağım ya? Yüreğim yerinden çıkıyordu.
Ee, organizasyon bizim işimiz. Ben üç kuruşluk maşa değilim abi. Tekrar memnun oldum.
Abi gerçek mermiyle tatbikat mı olur ya?
Olur abicim olur. Özellikle dikkat ettim ona.
He, ama bütün camlar indi abi.
Bir koalisyon yapın, ödeyin parayı çabuk hadi.
Tamam buyur ver abi.
Yürü.
Ha.
Hadi.
Ver lan para.
Arta kalan parayla da mermi alın.
Ha.
Savaş daha yeni başlıyor.
Eyvallah abi.
Rasim abi bir şey istiyor musun?
Çiklet. Ama light olsun. Ben biraz kendime dikkat etmem lazım.
Rasim abiye de light ciklet alın.
Ciklet.
Gel abi gel.
İyisin iyi. İlk seferinde böyle oluyor.
Böyle ayaklar boşalır ama sonra alışırsın.